Nefesler tutuldu. Hakikaten tutuldu ama. Beyhan abla, vallahi işin zor.
Vallahi ne yapacağım ya?
İnan ki afiyet olsun.
Bismillahirrahmanirrahim. Nursel Hanım etini yakmış. Bak patatesleri hiç ezmemiş. Püre böyle olmaz ki, bak ben ezeyim. Bak patatesin püreleri hiç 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 ezmemiş. Etini yani yakacağını pişirseymiş yakmış. İçindeki sebzeler değil, sotelemediler mi bunu?
Sotelediler tabii ki.
Pişmemiş.
Biraz diri mi kalmış, bayağı pişmemiş mi?
Hiç pişmemiş.
Tamam.
Etini yakmış, et de çiğ mi? Çiğ.
İçi de çiğ.
Et de çiğ, et de pişmemiş.
Anladım.
Keşke güzelce pişirseydi de şöyle yaprak sarması gibi yeseydik. Az açsaydı güzel pişerdi, yanmazdı. Ben bu tabağı beğenmedim.
Peki, günün, yılın son üç tabağı.
Sarması güzel. Bak içindeki soteledikleri sebzeler böyle yemyeşil değil de gene rengi dönmüş.
Pişmiş.
Heh, bu tabağın püresi de güzel olmuş. Eti de güzel olmuş. En azından yanmamış. Birazcık etinde dirilik var ama tadı da var, lezzeti de var.
Hı hı. Tamam. Sen o sertleşmiş dediğine çiğ mi buluyorsun yani? Sert demek çiğ demek.
Yani sert olmuş yani. Ama şu hepten çiğ yani. Hiç adamın dişi kesmiyor.
O zaman geçelim.
Bu tabağı beğendim.
Tamam.
Bu tabak güzel.
Günün son iki tabağı.
Ete bakarsan hani şunun gibi çok şey değil. Sert değil, pişmiş ama bu kırmızılık bence biberin.
Hmm.
Soteleyip de sarıyor ya.
Tamam.
Onun bence.
Olabilir.
Onun bence. Bu, heh, bu tabak da iyi, fena değil.
Pişmiş diyorsun.
Ama şu tabak daha çok güzel. Bu da biraz yakmış ama baştaki kadar değil.
Hı hı.
Bu tabak da fena bir tabak değil.
Peki. Hadi bakalım. Son tabağımızda hayırlı uğurlu olsun.
Bu ne? Allah'ını seversen. Ya vallahi burada yemek yapan mı var da bu eti buna ziyan ettiriyorsunuz? Bana verin de büftek yapak da yiyek ya.
Ben de çok üzülüyorum bazı şeyler ziyan olunca.
Vallahi ya şu hale bak ya. Ya burada yemek yapan gelin mi var ya? Hiç pişmemiş.
İçi pişmemiş mi etin? Ya.
Etin kendi pişmemiş. Hı, yutamıyorum.
Ha. Tamam.
Bu poğaça dolma sarmış. Poğaça. Kalem değil de bu gelin çok becerikli. Gerçekten bu tabak hem yanmış, hem eti çiğ, hem püresi hiç olmamış. Hiç.
Sebzesi?
Sebzesi de yanmış işte bak, aha yanmış. Sebze yanmış. Aha yanmış sebze. Bu tabak olmamış.
Peki.
Oy acı acı yanık acısı var. Vallahi yanık acısı var.
Beyhan abla.
Efendim ya.
Bu senin için bir başlangıç ya da hazin bir son olabilir. iki bin yirmi dördü bizi ekrandan izleyerek geçirebilirsin.
Bir.
Dördüncü tabak bir puan.
Bir.
Birinci tabak da bir puan.
Beş veriyorum.
İkinci tabak beş puan.
Bu da yanık ya. Vallahi.
Yani
Ona da bir veriyorum. Oo.
Aa, üç tane bir.
Buldum. Evet. Buldum mu bulmadım. İnanın Allah'a bulamadım.
Aa, çok merak ettim. Ne yaptın böyle? Üç tane bir kullandı.
Ama yanık, üç tane yanık.
Tamam. Yüzleşelim mi?
Yüzleşelim, ne yapayım?
Üç tane birimizi nasıl edeyim?
Ama bana yardım et. Yeşim'den beni koru.
He, korurum. Şunu açalım mı? Bu gelin hiç becerikli değil dedin.
Evet ya, doğru.
En beğenmediğin tabak sanırım buydu. Bakalım sahibi kim? Çok sürpriz bir üç birimiz var. Üç tane birimiz. Gerçekten bunu beklemiyordum. Hazırsan kaldır görelim.
Vay!
Tuğba.
Ne vay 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 yapıyorsun? Sen zaten onu...
Senden beklemiyor çünkü.
Sen o hayır, o onu görür görmez eledi zaten.
E ondan seni ben...
Yemedi.
Yanık çünkü.
Açıp sebzesine... Ya yanık değil. Durdukça kararıyor mu ben anlamadım ya.
Tuğba.
Ben senden böyle bir tabak beklemiyorum.
Neden tabağım çok güzel?
Çok güzel, bu güzel.
En güzel tabağı yaptım belki de.
Bu güzel.
Evet.
Yazıklar.
Yanığı gördü, ne püreye baktı, ne sebzeye baktı.
Ya hiç tabağın güzel.
Direkt eledin. Hayır, direkt eledin.
Güzel değil.
Püresine baktın mı?
Ha?
Püresine baktın mı?
Baktım.
Hayır.
Vallahi baktım taş gibi.
Tek o tabağın ne püresine yorum yaptın ne sebzesine. Nursel Hanım dedi de bu, bu da ya, ya, <laughs> dedim.
Hayır ya.
Ya presine baksan da yanık tabağa puan vermemesini her gün ben söylüyorum.
Verme diyor bana. Verme.
Neden?
Çiğ.
Yeşim kızarık yapar.
Ben yapsam da verme diyorum zaten. Ben bana ver demiyorum. Sana zaten şu an niye böyle bir şey yapıyorsun? Ben senden beni bul diye bir şey söyledim mi?
Yok.
Bulma. Beğendiğine ver, beğenmediğine verme. Her gün bunu söylüyorum.
Öyle diyor zaten.
Verdiğini, bu beğendiğini verme.
Sen üçüncü tabağa yazık ettin.
Ben çok gördüm Beyhan teyze senin burada
Vallahi o kiminse cidden yazık ya.
Ha.
ultra kızarmış tabaklara beşleri takır takır verdiğini.
Tamam altından yine ben çıkmadım. Damlaları çıktı onun, başkaları çıktı.
Yo, çıktığını da gördüm, hayır.
Ayda yılda bir de denk getiriyor bana bir zahmet. Kafasına göre yapıyor her gün.
Bu tabak ama bu tabak da yanık Yeşim.
Direkt o da yanmış, bire de yanık
Sen bunu en son...
Yanık yanık.
dedin. Bire de yanık dedin.
Bakacağım.
Bu da yanık.
Beyhan teyze, bire de yanık dedin.
O da yanık.
Sen puan verirken ona yanık dedim. Vermeden önce güzel dedin.
Durdukça durduk durdukça kararıyor.
Evet.
Et bu.
Durdukça et kararır mı bu?
Kararır.
Ben de bunlarda gördüm arkadaş.
Evet, oksitleniyor ve kararıyor. Hiçbir hayvan
Ya vallahi bu etleri ziyan ettiğinize yazık ya.
Tuğba, Tuğba strateji yapıyor. Baktı ki burada kayınvalideler yemekten anlamıyor.
kötüye veriyorlar.
Ha, kötüye veriyorlar. Ben onun yapmaya çalıştığı şeyi de anlıyorum. Bizi
Kötü
O zaman
siz
yaptın yani.
çok kötü olmuş ki vermemişler.
bozuyorsunuz. Vallahi siz dengemizde oynuyorsunuz.
Kötüye verseydik Tuğba bir alırdı.
Bak şu an mesela üçüncü tabak ne yaptı da
Ha.
Tabii.
Sen benim tabağıma en güzel yorum benim tabağıma yaptın Hatice abla, sen hiç konuşma.
bir aldı. Hadi o yaktı.
En güzel kendi
İnşallah
Yanıktı kızım,
gelinini.
gidersin o kurtulur senden.
yanıktı.
Durdukça kararıyormuş, yanık değilmiş.
Ya etin hiç karardığını duymadınız mı durdukça?
Ya yaksa ne olacak?
Diğer iki tabak da yanık. Dur bakalım kimler çıkacak.
Yapacak bir şey yok.
Bakalım kimler çıkacak?
Beyhan teyzenin marifeti.
İkinci birimiz Sultanım. Bu tabaktan korkuyorsun.
Evet.
Kork zaten. Bakalım kim çıkacak? Sultanım kaldır görelim. Kimmiş bu mağdur gelin? Aleyna.
Ben belki de senin yüzünden gideceğim. Senin yüzünden. Beğeni beğendin.
Ne yapayım gidersem.
Ne? Ne yapayım gidersen mi?
Ne yapayım gidersem.
Rakip kaynana.
Çok önemli misin benim için?
Umarım gelinine bir vermişsindir. Umarım.
İyi olmuş. İyi olmuş.
Umarım.
Oh vallahi iyi olmuş.
Umarım vermişsindir. Sen çatır çatır hak yedin.
Hah.
Kendi ağzınla da söyledin. Üç dört veririm dedin.
Bir kere bak ben bu tabağı senin olduğunu düşünerek demedim üç dört verirdim diye.
Sen beğenmişsin. Kim olarak?
Bir kere olmuş.
Sen zaten beni düşünerek vermezsin.
Vermem.
Sen benim olduğumu anlamadın.
Vermem.
Yeşim yapmıştır diye düşündün.
Ben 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 buraya puan dağıtmaya gelmedim.
Sen buradaki beceriksiz gelin ben miyim?
Yapmışsın, yapmışsın. İyi yapmışsın.
Yapmışım o zaman neden bir? Bana onu söyle.
Vermiyorum.
Neden bir? Sen sürekli benim hakkımı yiyorsun.
Bak ben, bak, bak ben size şu gerçeği söylüyorum.
Ne ne? Açıkla kendini söyle. Kendi ağzınla söyledin. Üç dört veririm dedin.
Söyle diyorsun, konuşturmuyorsun.
Yeşim'in bana beni dedi bulamıyorsan beş bir bir yap. Ben nasıl üç
Ben mi
Ne zaman
dört?
söyledim?
demiş sor.
Ben ne zaman söyledim?
Bulamazsan dedin yani. Bulamazsan güzeli seç.
Ben sana bugün için böyle bir şey mi söyledim?
Bugün demedim bugün için.
Bir ay önce söylediğimi bugün mü uygulamaya karar verdin?
Ben bir karar verdim Beyhan teyze.
Dalga mı geçiyorsun?
Ama hepsi yanık yani, ne yapayım?
Her söylediğimi hangi gün sana uygunsa.
Neresi yanık ya?
Yeşim yakmasan puanını alırsın.
Ben sana, ben sana aylardır, haftalardır diyorum ki beni bulma. Beğendiğine puan ver.
Tamam, onu yapıyorum işte.
Beğenmedin. Kafana göre diyorsun ki ha puan farkı az var.
Sen niye beni yaktın?
Arayı açarım ben. Ben strateji kadınıyım. Üçü, Aleyna'nın tabağını beğendim. Ben de diyorum ki oradan ben de çıkabilirdim. Ha.
Evet, beğendi.
Senin değil.
Beğendin. Ne? Açıldıktan sonra bile kararlarını değiştirme.
Beğendi.
O tabak senin zannediyorum.
Sen bu gece uyuyamazsın.
Vicdan azabında.
Oo, vicdandan bahsediyorlar.
Vicdansız sensin.
Bu gece hakikaten uyuyamazsın ama.
Evet.
Uyuyamazsın, sen benim hakkıma girdin.
Tabii öbürleri uyur bence.
Ben buradan goodbye dediğim zaman senin yüzünden.
Ama şu anda, şu anda yani noktayı sen koydun ya, en zor senin işin. Çok büyük bir strateji yaptı. Onu kabul edelim. Eğer hakikaten herkese bir verip Yeşim'e beş verdiysen de büyük başarı. Bakalım neler oldu.
Şunu.
Beş puan.
Sen açsana bu.
Aleyna çıktı, Tuğba çıktı. Ya Yeşim'in ya Gamze'nin. Hazırsan çok ciddi kader değiştirdin, o kesin. Hazırsan aç. Hızlı aç.
Yeşim de yeşim, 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 yeşim,
İşte bu.
Yeşim.
kırk yılda bir doğruyu yaptın.
yeşim.